Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Intro nasıl yapılır onu göstereceğim. beş dakikada programsız ve hemen videomuza geçelim. Ben Mozilla Firefox'u öneririm bilgisayarınızı ise. Tabii. Evet, yazın buraya Panzoid. Sitenin linki aşağıda, ben sizi uğraştırmak istemiyorum. Onun için Panzoid aşağıda link de var. Ve abone olmayı da unutmayınız. Videoyu durdurup geliyorum. Ve Panzoid'e gireceğim. Girdim. Oha! İnternetim de beş. Kendi internetim galiba. <laughs> Şu neymiş la? Videoyu merak ettim. Neyse. Videodan sonra bak. Ait anat. And. Süpmerküre giriyoruz. Hata oldu zaten. Videoda mı hata var? Minecraft şeyi de yapabilirsiniz. Loading deyin. Hatta ben sizi bekletmeyeyim. Geldi. Buna tıklayın. Tıklayın. Ve oynat. Oo! Ses çok. Videoda olduğu için de kasıyor. Bu olmaz. Ben sevmedim bu ya bunu. Ben en aşık olduğum şu var. Nerede o? Ha şu. Şu. Bakacağız. Ben yapacağım tabii ki. Eller havaya bir sağa bir sola. Çalkala çalkala. İdare eder. Sevmedim bunu. Şunu sevdim ben. Şu da güzel olabilir. Deneyeceğiz. Ben de kendime çekiyorum. Komik değil. Bu ne ya? Bekletmiyor. Neyse hemen oldu. Siz de zaten beklemiyorsunuz. Değil mi? Bu olur. Yakalayalım şimdi. Girelim şuraya.
Yap. Çok güzel. Şimdi gelelim. Şurada. Din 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 din. Panzoid yazan kız. Geliyoruz. Şurada şuna object'e tıklıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Text Panzoid. Ee, şu Panzoid şeyini sileceğim. Siliyoruz. Benim kanalımın ismini yapacağım. Adlı değil be. Evet. Ee, ben intro mu yapsam? Aynen olsun hadi. Şimdi gelin burada. Gelelim buraya. Şuna tıklıyoruz. İndirin Download, ben indireceğim. Start video yani burada hiçbir şey tıklamayın. Bu indir. İnmesini bekleyin. Ee, arkadaşlar ee, Angry Birds oynayalım dedim. Evet, Angry Birds'e girelim. Birinci bölüm. Tamam. Tek bu kolay. Vay koca beyinli kuş. Ne lan? Sayfa neyse arkadaşlar. Geri dönelim. Azıcık zaman geçirelim. Şarkıyı dinleyin. Şarkı yeniden başlıyor.